Hepinize merhabalar arkadaşlar. Halil Efe'nin oyuncak dükkanına hoş geldiniz. Ben bugün Halil Efe'den alışveriş yapacağım ve parasını ödeyeceğim. Şimdi Halil Efe Bey, ben çocuğum için oyuncak almak istiyorum. Benim çocuğum erkek ve 5 yaşında. Arabalardan çok hoşlanıyor. Ne önerirsiniz?
Şu mutfak malzemesi için sadece var. Bakın.
Ama benim çocuğum arabalardan çok hoşlanıyor.
O zaman şu var, bu <laughs> diye gidiyor da.
Evet, kaç para?
190.
Bana biraz pahalı geldi.
O zaman onu biraz
Daha uygun fiyatlı bir araba gösterebilir misiniz?
gösterebiliriz. Şu var.
Evet, fiyatı nedir?
Bu 190 12.
Çok uygun benim için, onu alabilirim. Kenara ayırabilirseniz çok sevinirim. Teşekkür ederim Halil Efe Bey. Başka bir de benim kızım var. Kızım için de böyle kızlar için olan oyuncaklardan var mı acaba?
Evet var. Şu var.
Evet, işte tam istediği oyuncak. Onun fiyatı nedir acaba?
Onun fiyatı 190 12.
Biraz pahalı ama olsun, yine de alacağım. Kızım çok mutlu olacak. Çok beğeniyor bu tür oyuncakları.
Paranız var mı o kadar? Ben size bir para vereyim.
Teşekkür ederim, param var. Onu da ayırabilir misiniz lütfen?
Halledebilirim.
Şöyle bir bakalım. Nasıl oyuncaklar varmış. Evet, işte Halil Efe Bey, bu sandalyeyi de kızım çok beğenir. Lütfen onu da ayırabilir misiniz?
Hangi sandalye kızı?
Evet, aynı sandalyeden burada da varmış.
Ne? Evet, bunlardan mı?
Evet.
İkisini alabilirsiniz o zaman.
Evet, tabii ki olur. Çok güzel.
Nerede vereyim?
Aa, şurada da bir yatak görüyorum. Sandalyelerle aynı renklerde. Onu da alabilir miyim?
Nerede?
İşte orada.
Evet, onu da alabilirsiniz.
Lütfen ayırabilir misiniz onları bana?
Evet. Şunu da, şu sandalyeyi de verin.
Çok teşekkür ederim. Tabii ki. Buyurun.
Şurada boncuklar da var, onu da alabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Gerek yok mu?
Evet.
Tamam.
Palmiye ağacı çok güzel görünüyor. Onun fiyatı nedir?
Evet ama bunun şurası bak asla çıkacak üzere.
Olsun, ben yine de çok beğendim.
Bir fiyatı sıfır.
Fiyatı nedir? Yani?
Hiç para ödemeyeceksiniz.
Aa, çok güzelmiş. Lütfen onu da ayırabilir misiniz? Çok teşekkür ederim.
Evet, buna mutlu mu oldunuz?
Evet.
Evet.
Oğlum için bir araba daha almak istiyorum. Ya da benim oğlum kaykay istiyordu.
Nasıl?
Büyük bir kaykay. Var mı acaba?
Bu daha yeni geldi.
Aa evet, işte bu çok güzel. Lütfen onu bana ayırabilir misiniz?
Evet, bir de adam da yaparım.
Adam da bularım. Şunu da istiyor musunuz?
Motosiklet. Tabii ki, neden olmasın?
Evet, bir tane daha.
Evet, bu kadar yeterli benim için.
Bir de çocuğunuza şey alacaktık ya ama adam şu olur. Benim şu ikisi. Şunu benim, şu bir de şu ikisini. Birisini benim. Evet, o ikisi de kaykayda biniyormuş. Bak arkadaş, bak gösterelim arkadaşlar. Böyle biniyor. Bu da arkasına biniyor.
Evet, tam istediğim gibi oldu.
Evet, bak bu daha çok hassas. Buna biraz dikkat edin. Çocuğunuza söyleyin.
Tabii, teşekkür ederim.
Daha çok alabilirsiniz.
Benim için bu kadar yeterli.
Çocuklar
Toplam fiyatı nedir acaba aldıklarımın?
192 100 0 1 0 190 100 1012.
Oo, bu kadar pahalı mıydı aldıklarım? Bakalım param var mıymış? Evet, hemen sayalım. Evet, işte yeterli bu kadar para. Buyurun Halil Efe Bey. Alabilir misiniz? Çok teşekkür ederim.
Ben sizin için teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, Halil Efe'nin oyuncak dükkanını ben çok beğendim. Sizler de ziyaret edebilirsiniz. Görüyorsunuz, çok güzel oyuncaklar var. Hepsi birbirinden güzel. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Bye bye.